Her gün kullandığımız o uygulamalar var ya, onları korumak için arkada nasıl dijital bir kale inşa edildiğini hiç düşündünüz mü? Hadi gelin bu işin sırrını çözelim. Bu kaleyi temelden çatıya adım adım birlikte kuralım.
Peki, bir uygulamayı kolayca yıkılan bir harabe, diğerini ise sarsılmaz bir kale yapan ne, değil mi? İşin sırrı aslında dışarıdan görünmüyor. Her şey temelde, yani o kalenin mimarisi olan kodun nasıl tasarlandığında yatıyor.
Bu kale inşa etme yolculuğumuzda 6 durağımız olacak. Şöyle bir bakalım. Önce dijital savaş alanını tanıyacağız, sonra ön kapıyı koruyacağız, içerideki erişimi kontrol edeceğiz, kodun kendisini sağlamlaştıracağız, davetsiz misafirleri gözetleyeceğiz ve en sonunda da bir savunmacının nasıl düşünmesi gerektiğine bakacağız. Yani en düş hattan başlayıp kalenin tam kalbine kadar ineceğiz. Hadi başlayalım. İlk durağımız dijital savaş alanı. Burası inanın hiç bitmeyen bir strateji oyunu gibi. Bir yanda sürekli zayıflık arayan saldırganlar, diğer yandaysa onların karşısına duvar ören geliştiriciler var.
Bakın, güvenli kod yazmak sadece "Aa, burada bir hata var, düzelteyim" demek değil. Çok daha fazlası. Tıpkı bir satranç oyunu gibi. Rakibin bir sonraki hamlesini, hatta üç sonraki hamlesini tahmin edip ona göre önlem almaktır. Yani bu resmen stratejik ve proaktif bir savunma sanatı.
Tamam, savaş alanını anladık. Şimdi kalenin en kritik, en zayıf noktasına odaklanalım. Ön kapıya. Çünkü çoğu saldırı, evet, tam olarak buradan, bir kullanıcının sisteme herhangi bir veri girebildiği yerden başlıyor.
Mesela SQL enjeksiyonu. Adı biraz teknik gelebilir ama mantığı çok basit. Şöyle düşünün, bir hilekar kalenin kütüphanecisine, yani bizim veri tabanımıza gidip ona gizli ve zararlı bir komut fısıldıyor. Bu komutu duyan kütüphaneci de normalde asla vermemesi gereken o gizli kitapları, yani verileri hop diye dışarı çıkarıveriyor.
Bir de XSS var. Bu ise daha farklı bir numara. Bu sefer saldırgan, kalenin herkesin gördüğü duyuru panosuna gidip üzerine kötü niyetli bir not yapıştırıyor. Diğer ziyaretçiler gelip o notu okuduğunda not anında onların kimlik bilgilerini, ceplerindeki anahtarları falan çalıyor. Yani burada saldırı doğrudan kaleye değil, kalenin masum ziyaretçilerine yönelik.
İşte ikisi arasındaki o can alıcı fark da tam olarak bu. SQL enjeksiyonu doğrudan kalenin beynine, kütüphanesine yani sunucuya saldırıyor. Ama XSS kalenin içindeki ziyaretçilere yani diğer kullanıcıların tarayıcılarına odaklanıyor. Bu ayrımı anlamak çok önemli çünkü savunma stratejisini de tamamen değiştiriyor.
Peki bu sinsi saldırılara karşı duvarımızı nasıl örüyoruz? İki basit ama hayat kurtaran adımla. Birincisi, girdi doğrulama. Bu, kapıdaki görevlinin gelenin kimliğini kontrol etmesi gibi bir şey. Sen kimsin, ne getirdin diye soruyoruz. Mesela telefon numarası alanına gerçekten rakam mı girilmiş, yoksa alakasız bir şey mi? İkincisi, girdi temizleme. Kimlik tamam diyelim, bu sefer de üzerini arıyoruz. İçeri sokmaya çalıştığı şeyin arasında tehlikeli bir şey var mı diye bakıp, zararlı olabilecek ne varsa temizliyoruz. Bakın, bu iki adımdan sadece birini bile atlarsanız, o koca ön kapıyı ardına kadar açık bırakmış olursunuz, benden söylemesi. Tamam, diyelim ki misafiri içeri aldık, ön kapıdan geçti. Peki bu onun kalede istediği her yere girebileceği anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Şimdi kalenin içindeki erişimi nasıl kontrol edeceğimize bakacağız. Burada karşımızda iki kilit kavram çıkıyor. Kimlik doğrulama ve yetkilendirme. Kimlik doğrulama basitçe sen kimsin diye sorar. Parolanı girersin, kimliğini kanıtlarsın. Yetkilendirme ise peki sen buradasın ama ne yapmana izin var der. Unutmayın, kaleye girmeyi başarmak, kralın özel odasına da girebileceğiniz anlamına gelmez. Şimdi size çok ama çok yaygın bir zafiyetten bahsedeceğim. Güvensiz doğrudan nesne referansı ya da kısaca IDOR. Ekranda gördüğünüz URL'e bir bakın. Gayet normal. Bir kullanıcı kendi resimlerini görüyor. Kullanıcı ID eşittir 500. Her şey yolunda, değil mi? Peki ya biraz meraklı, biraz da kötü niyetli birini yapar? İnanılmaz basit bir şey. Gidip URL'deki o 500'ü siler, yerine 501 yazar ve bum, işte bu kadar. Bir anda başka bir kullanıcının özel resimlerine erişim sağladı. Bu, komşunuzun posta kutusunu karıştırmak için sadece kapı numarasını değiştirmek kadar korkutucu derecede basit ve maalesef çok yaygın bir zafiyet.
Bir de şu oturum yönetimi meselesi var. Eğer bunu doğru yapmazsanız durum şuna benzer. Misafir içeri girdikten sonra anahtarı kapının üzerinde unutmuşsunuz gibi olur. Yoldan geçen herhangi biri o anahtarı alıp sizin haberiniz bile olmadan içeri girip çıkabilir. İşte oturum çalma tam olarak bu.
Şimdiye kadar hep kullanıcı erişimi, kapılar, izinler falan konuştuk. Artık biraz daha derine inme zamanı. Kalenin temeline, yani üzerine inşa edildiği kodun ve belleğin ta kendisine odaklanacağız. Karşınızda ara bellek taşması. Bu en eski ama hala inanılmaz etkili saldırılardan biri. Mantığı ne mi? Bir bardağa kapasitesinden çok daha fazla su doldurduğunuzu hayal edin. Ne olur? Su taşar, etrafa dökülür ve altındaki masayı, yani programın diğer önemli kısımlarını mahveder. İşte saldırgan da tam olarak bunu yapıyor, belleği kendi koduyla taşırarak kontrol ele geçirmeye çalışıyor.
Neyse ki bu sinsi saldırıya karşı modern kalelerin çok akıllı tuzakları var. Mesela yığın kanaryaları. Tıpkı eskiden madencilerin kullandığı kanaryalar gibi belleğin en kritik noktalarına küçük, sahte veriler yerleştiriyoruz. Eğer bir saldırgan taşma yaratmaya çalışırsa önce bu kanaryanın üzerine yazmak zorunda kalıyor ve alarm anında çalıyor. Bir diğeri de veri yürütme engellemesi. Bu da kalenin belirli bölgelerine "Dikkat, burada sadece eşya depolanır, koşmak yasaktır" levhası asmak gibi. Yani saldırgan bir şekilde kötü niyetli kodunu belleğe sızdırsa bile sistem o kodu çalıştırmayı reddediyor. Zekice, değil mi? Kalemizi inşa ettik, duvarları güçlendirdik, tuzakları kurduk. Harika. Ama bu yeterli mi? Asla. Şimdi de kalemizi 7 ve 24 aktif olarak izlemenin ve bir alarm çaldığında ne yapmamız gerektiğini bilmenin önemini konuşacağız. Peki, tüm bu savunmaya rağmen bir davetsiz misafir içeri sızmayı başarırsa ne olur? Sakin olun, panik yok ama her saniye altın değerinde. Kural 1 ve en önemlisi, kullanıcıya sakın ama sakın o makineyi kapatmamasını söyleyin. Neden mi? Çünkü saldırganın ayak izleri, yani en değerli kanıtlar RAM'de, yani o anki geçici bellektedir. Makine kapandığı an o kanıtlar sonsuza dek uçar gider. Yapılması gereken hemen cihazı ağdan ayırmak ve o değerli ayak izlerini, yani RAM dökümünü alarak delilleri korumaktır. Gelelim loglamaya, yani kayıt tutmaya. Bu konu tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. Doğru kullanırsanız saldırganın her adımını izlemenizi sağlayan mükemmel bir güvenlik kamerası sistemidir. Ama eğer dikkatsiz olursanız, yanlışlıkla şifreleri, özel anahtarları da bu kayıtlara yazarsanız, o güvenlik kamerası kayıtlarını bir de yanına hazine haritası ekleyip saldırgana hediye etmiş olursunuz. Tehlikenin farkında mısınız?
Ve yolculuğumuzun son bölümüne geldik. Burada artık teknik detaylardan çok etkili bir dijital mimar ve savunmacı olmak için gereken temel ilkelere ve doğru zihniyete odaklanacağız.
Ve işte karşınızda her güvenli kalenin, her güvenli sistemin altın kuralı. Varsayılan olarak reddet. Bu felsefe ne diyor biliyor musunuz? Her kapı, her pencere, her geçit onu açmak için çok ama çok geçerli bir nedeniniz olana kadar kilitli kalmalıdır. İzinleri baştan herkese dağıtmazsınız. Sadece ihtiyaç oldukça verirsiniz. Sadece bu basit zihniyet değişikliği bile tek başına yüzlerce potansiyel güvenlik açığını daha doğmadan yok eder.
Bu zihniyetin en sık yapılan, en bariz ihlali nedir biliyor musunuz? Şifreleri, gizli anahtarları doğrudan kodun içine yazmak. Bu, kalenin anahtarını paspasın altına koymaktan farksız, hatta daha kötü. Çünkü bir gün o kod sızarsa, sızdıran kişi sadece kalenin planlarını değil, anahtarını da bulmuş olur. Doğrusu ne? Bu tür sırları her zaman kodun dışında şifreli, güvenli kasalarda tutmaktır.
Evet, dijital kalenizi inşa ettiniz. Duvarlar sağlam, kapılar kilitli, her şey yerli yerinde. Peki, bu yeterli mi? Sakın öyle düşünmeyin. Unutmayın, saldırganlar asla uyumaz. Onlar her gün yeni kuşatma makineleri, yeni saldırı yöntemleri icat ederken, sizin bugün inşa ettiğiniz kale, yarının saldırılarına karşı ne kadar dayanıklı kalacak? İşte asıl soru bu. Savunma, inşa etmekle biten bir iş değil. Asıl şimdi başlıyor.